Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Find Erhan Monumunun Bucu Pıçı Pıçı Bum Erhan'ın şeyini bulacakmışız. Erhan'ın. Erhan'cığım, çantan nerede? No problem. Ghost Piggy bulmuş. Yeah, no problem. Done. Done. Şimdi yatağa gideceğiz. Bed dedi, gördünüz mü? Burada çamaşır makineleri var arkadaşlar. Burada Grandma Visit Story oynuyoruz. Yeni güncelleme gelmiş. O da petmiş ama ben almayacağım. Bir Robux'um var. Bakın bu kadar. Bu kadar Robux'um var yani, parmağımı gösterdiğim kadar. Şimdi ben konuşuyorum. Oh, thanks you. You are all very kids. Yani akıllı çocuklar mı diye anlamıyorum. Okuyabilirim. Ne diyor anlamıyorum ya hiçbir şey. Arkadaşlar. Bir dakika, onlar ne? Aa! Düştüm. Düştüm ama acıdı ya canım. Ne dedi anlamadım. Ne diyor? Yoksa hepimiz gidecek miyiz? Ne diyor anlamadım. Buraya mı oturacağız? Arkadaşlar nereye oturacağız? Bir yere mi oturacağız? Nereye oturacağız? Bir yere mi oturacağız? Bunlar buraya toplanmış. Ben de buraya toplandım. Ölürsek çok kötü olur. Yani o kadar çok oynamışım yani. Ne? Canımız niye gitti bizim? Ya bizim canımız gitti ya. Uf. Sarı da ellilerde değil mi? Aslında alırdım ama belki bir can yükseltiyordur yani. Bilelim. Yok ya, hiç can yok.
Oh my golly gosh goodness. That aquarium looks so amazing and full of wacky events. I wish I could go in there. Hi, my name is Susan. Of course you can go aquarium.
Bir dakika arkadaşlar, hemen videoyu dur.
Free.
Geldim arkadaşlar.
You can see fishes, funny faces, see amazing creatures and so much more.
Çocuk yere düştü ya filmde. Bir dakika arkadaşlar, yine geliyorum.
Only down its own.
Hah tamam arkadaşlar. Şimdi bitti. Ya arkadaşlar, bu film çok korkunçtu değil mi?
Gel videosunu editleyecek bu da. Ben editlemeyi bilmiyorum ama yani normal tabletten editlemeyi ama yani böyle ekran kaydı şeyinin editini biliyorum ama edit yapamıyorum yani bazı videolarıma. Edit görmüyorsunuz zaten. İşte salt, pump, sonra salt ve fine. Lobster switchleri. Ay bal kapağı sesi geldi. Follow diyor arkadaşlar adama. Abi follow yapacağız. Abi sen bizden büyüksün ha. Koçum. <laughs> Buraya mı gireceğiz? Oha odaya bakın. Süper. Ya basketbolu ben alacağım Erhan. Yaşasın ben alacağım. Erhan adlı arkadaşımı ben alacağım. Erhan. Erhan. Erhancığım ya topu ben alacağım. Takipçim bu arada Erhan'da ama beni serverda bulmuş. Ve öyle gelmiş. Ya ben alacağım bırak. My play basketball işte bana ne ben oynayacağım. Play around. Ya ben alacağım bırakın topumu. Ya ben alacağım. Ya gıcık mısınız? Top nerede? Top yok arkadaşlar. Çok üzüldüm top yok diye. Ben oynayamadım ama ben de basketbol çok severim. En sevdiğim spor. Ay arkadaşlar benim çok uykum geldi. Hadi yatıyorum ben. Hadi. <laughs> Good night Jerry. Good night ablacığım, abicim. Abicim. Ay akşamlar. Ah, benim çok uykum var. Esnedim. Gerçekten esnedim. İnanmıyorum. Gerçekten esnedim. Saçlarımı düzelteyim. Gerçekten esnedim. Bu ses de ne? Arkadaşlar birazdan büyük, büyük annemiz uyur gezer olacak. Ben birazcık korkuyorum uyur gezer olduğunda bize dövmesin yani. Don't start I time think. Grandma coming. Hadi gelin inelim.
Biz de yardım edelim ya, olur mu? Biz de. Alright, let's go. Gelin arkadaşlar. İniyoruz. Bu korkuyu hep beraber yaşayacağız. Aa, büyük annenin küçüklüğü ne güzelmiş. Ay ay ay. <gasps> Ay, ben burada korkmaya başlayacağım. Size buraya göstermek için arkadaşlar indim. Yani bu alanda büyük annemiz uyur gezen oluyordu. Öyle hatırlıyorum yani. Ah! Arkadaşlar dikkat edin. Arkadaşlar dikkat edin. Burada duracağım ben. Ay buraya geliyor, ne yapacağım? Ya arkadaşlar. İlerlememem gerek. Ya bu büyük anne canavar çıkarsa? Aa, gelecek. Ve beni dövecek. Dırırırın. Ah, buradan geliyor, buradan. Bismillah, nasıl çıktın oraya? Arkadaşlar neredesiniz? Arkadaş lütfen çık buraya. Bana da tokat atma. Lütfen bana tokat atma. Ah, herkes gitti. Bu videomuz bu kadardı diye umuyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.